Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. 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 Evet, son kez okuyorum. Kul huvallahu ehad. Şimdi arkadaşlar bu ayeti siz tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edin. Şimdi arkadaşlar bu ayeti hep birlikte söylüyoruz. Kul huvallahu ehad. Devam edelim. Allahu samed. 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 Ve son kez okuyorum. Allahu samed. Yine bu ayeti bir kere siz tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. Bir kere tekrar edelim. Şimdi birlikte tekrar edelim. Allahu samed. Devam edelim arkadaşlar. Lem yelid ve lem yuled. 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 Lem yelid ve lem yuled.
Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid ve lem yuled. Son kez okuyorum arkadaşlar. Lem yelid ve lem yuled. Evet, yine bu ayeti siz bir kere tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu ayeti beraber tekrar ediyoruz. Lem yelid ve lem yuled. Şimdi burada olan kısmı baştan bir okuyalım bakalım. Ne kadar kısmını ezberledik, bunu da anlamış oldum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled. Devam edelim. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bakın buradaki kün değil kül diyor. Çünkü burada L var. Ondan tecvidden dolayı N L'ye dönüşüyor. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. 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 Evet, son kez okuyorum. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Evet, yine bu ayeti bir kez tekrardan bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu ayeti beraber tekrar edelim. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Evet, bu şekilde arkadaşlar İhlas Suresini bölüm bölüm tekrar metodu ezberlemeyi bitirdik. Şimdi arkadaşlar ne kadar kısmını ezberledik bunu anlamak için ben arka arkaya İhlas Suresini bütün olarak iki kere okuyacağım. Siz de benimle beraber sesli olarak okumaya çalışın ve bu sayede hatamız var mı yok mu da anlamış olalım. Evet, başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Evet, bir kere daha okuyalım aynı şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Evet, bu şekilde arkadaşlar inşallah İhlas Suresini ezberleme bitirdik. İnşallah buraya kadar gelen herkes bu İhlas Suresini tam olarak ezberlemiştir. Hatası olan varsa inşallah o hatasını da düzeltmeye çalışsın. Şimdi arkadaşlar bir de İhlas Suresinin anlamını inşallah bir kere okuyalım. Biliyorsunuz İhlas Suresi bizim namazlarda okumuş olduğumuz kısa surelerden. O yüzden namazda okuduğumuz dua surelerini biliyorsunuz anlamlarını bilmemiz gerekiyor. O yüzden biz de İhlas Suresinin anlamını bir kere okuyalım ve bunu da öğrenmiş olalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah'tır, bir tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O ne doğurdu ne de doğuruldu. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Evet değerli arkadaşlarım. İhlas Suresini ezberleme videomuz inşallah burada bitti. Güzel bir şekilde herkes inanıyorum ki bu İhlas Suresini ezberlemeyi başarmıştır. Videomuzu bitirmeden sizden ricamız arkadaşlar, lütfen eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeye çalışın. Ve aynı zamanda lütfen sizden ricamız videomuzun altına lütfen yorumlar yazın. Bunu sizden rica ediyoruz. İnşallah bizleri kırmazsınız. Ve yine sizden ricamız lütfen tüm videolarımız, bu video ve diğer videolarımızda tüm sosyal medyalarda, WhatsApp'ta, Twitter'da, X'te, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da her yerde paylaşın. Ve diğer dostlarımız da bunlardan inşallah istifade etsinler, faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda tekrar inşallah görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.